Cerrahi ve radyoterapi eşit sağ kalıma sahiptir. Tedavideki seçeneklerde hastanın oluşabilecek yan etkileri bilgilendirilerekten tedavi karar verilmesi sağlanmaya çalışılır. Evre 1, evre 2 ve evre 3 prostat kanserinin radyoterapide küratif tedavi olarak, evre 4'te de palyatif tedavi olarak kullanmaktayız. Düşük risk ve orta riskte bizim yapacak olduğumuz tedavilerde uzun süreli 10 yıllık, 15 yıllık sağ kalımlar var. Karar verdiğimiz hastalarda uygulayacağımız birkaç tane yöntem var. Bunlardan birisi brakiterapi dediğimiz tedavi yöntemi, diğeri eksternal radyoterapi, üçüncüsü de hedefe yönelik tedavi dediğimiz tedavi yöntemleri var. Prostat ve çevredeki dokular belirlenir, hedefe yönelik bir tedavi verilir ve oluşabilecek yan etkiler minimum seviyede tutulmaya çalışılır.